Tamam. Sizi piranalar sizi. Görüyor musun? Tamam tamam gel gel gel. Hadi gel gel. Tamam tamam gel ben. Tamam. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Beraz ve Pani geziye çıkartacağımı söylemiştim ama bu kararım değişti tabii ki. Bakın Beraz normalde hiç oraya gitmez. Gel. Hava çok sisli, çok çok kötü. Yani bu kurt muhabbeti bile var. Biraz biraz biraz. Biraz biraz biraz. Hani paniği götüremem şimdi, bir şey olur. Benden uzaklaşır maşır. Sıkıntı bir de yani. Hava çok kötü yani, kurt dibimizde olsa bile göremem çünkü tam kurt havası, bir de ben biliyorsunuz hani bir şey götürmüyorum kendimle beraber, öyle köpekler bırakıyorum gidiyorum. Ateş orada. Amca, ben bir yukarı kadar gidip geleceğim ya. Beraz, Beraz nereden anladın oradan geleceğimi? Birkaç gün sonra yavrular biraz daha büyüsün, zehri direkt ateşin yanına bağlar. Gölgeyi ve azalımı da bırakırım. Yani köpekler tek kalmasın. Sıkıntı vallahi, büyük küçük bakmıyorlar yani. Saldırıyorlar. Gidelim. Bana çarpma Beraz.
Ya vallahi hala o yavru aklımdan çıkmıyor ya. Abi kurtlar belki bir hafta önceden buraya kontrole geliyorlar. Bakıyorlar, araştırıyorlar. Yani öyle plansız, projesiz hiçbir zaman gelmiyorlar. Ya gerçekten kurtlar bunu yapıyor yani. Belki de buradan gelmişlerdir. Buradan atlamışlardır. Köpeğin yanına öyle gitmişlerdir yani. Oluyor. Ya kim bilir nereden gelmişler. Yani bir de buralar hani kullanılmıyor arkadaşlar. Burada artık kimseler yaşamadığı için heh, ha buradan öyle araştıra araştıra illa bir yer buluyorlar. Sonra da saldırıya geçiyorlar. Mesela ben fazla şuralara inmeyeyim çünkü Beraz beni arar, bulamaz. Ki öyle de oldu, bak beni kaybetti. Beraz, Beraz, Beraz. Biliyorsunuz Beraz böyle tellerden, duvarlardan fazla atlayan bir köpek değil. Beraz, Beraz, Beraz. Şimdi kim bilir nereye gitmiştir. Şuradan geliyorlar. Şuradan var ya, şurası var ya. Çok sıkıntılı bir yer. Dağdan çimene, çimenden köye, köyden dağa yani. Burası onlar için mükemmel bir geçiş güzergahı olmuş. Durun Beraz'ı çağırayım. Sen beni mi arıyorsun? Ha?
Ha işte. Biraz. Yani görüyor musunuz şu an? Bakın. Ha buradan geliyorlar. Köyün içine düşünün ya, bu da şu an gün ortasındayız. Hava böyle. Yani geceyi siz düşünün. Kurtlar şimdi gelirse onu da ben düşünürüm. Yani benim yaptığım da manyaklık, yemin ederim ya. Gündüzün ortasında bu saatte tek köpek alıp böyle kurt bölgesine gelmek, o da manyaklık. Bakın bizim evler gözükmüyor yani. Yani bir laf vardır. Hırsızın hiç mi suçu yok diyorlar ya. Yani köpek kurt götürüyor. Ya yok şöyle, yok böyle, yok niye öyle, yok niye böyle ya. Yani hiç kimse <laughs> demiyor yani. Kurt bu çok tehlikeli. Bazen siz ne yapsanız da oluyor yani. Yani şimdi mesela hani ben dahil, buna ben dahil, bak ben çok üzüldüm. Ben dahil sanki sahibi kadar üzülecek miyiz? O ister miydi böyle bir durum yaşansın? Ama kurt bu yani, nerede ne zaman saldıracak belli değil. Belki bir hafta on gün önceden bunun hazırlığını yapıyorlar. Ve bir de bir tane de değil. üç dört taneler. Hös. Ya valla benimki de hiç değil yani. Bakın. Şeye bakın. Havaya bakın. Yok kurt bu havada gelmezse başka ne zaman gelecek? Önümüzü göremiyoruz. <laughs> Bırakın kurdu.
Bugün söyledim ya Ferhat'ın iki tane köpeğini köpekler. Bu dün Nisko'yla karşılaşan köpekler öldürmüş diye. Yani hava sisli. Hem belki buralardadırlar. Sonuçta kurt bu. Leş varsa gider. Ama köpek sesleri geliyor. Orada ne var? Fer orada. Ferhat'ın keçileri oraya, o samanın olduğu yere gelmişler. Galiba Ferhat'ın da haberi yok. Vallahi kurt var ya. Bir görsün. Bir görsün. Hepsini. Bak bak par parça piçik eder bak. Bak görüyor musunuz? Bak kimse yok gidiyor. Vallahi hiç kimse yok bak. Dur dur ben Ferhat'a söyleyeyim ya. Ha gitti vallahi. Gittiler vallahi var ya tesadüfen. Gitti yoksa Ferhat'ın hiçbir şeyden haberi yoktu yemin ederim. Hey altı yedi tane keçi. Vallahi hepsi güme giderdi. Yani iyi denk geldi vallahi. Ferhat'ın keçilerini kurtardı. Şurada dikenlerin arasına girmişler. Orada otluyor. Büyük ihtimalle o görmemiş abi. Aa, Beraz gene o köpeklere doğru gidiyor. Burada dört tane köpek var. Beraz gel gitme. O çocuklar da beni görmüyor. Kişletiyorlar. Ben bile kendimi görmüyorum. Çocuklar nasıl beni görsün? Yalnız var ya, yemin ederim Ferhat'ın keçilerden haberi yoktu. Yani keçilerden haberi yoktu vallahi. Ya düşün mesela bir de bu biraz daha geç saatlerde oluyor. Keçiler burada paramparça ederler vallahi. Vay be.
Bak keçiler burada bayağı bir otlamışlar. Vallahi belki de sabahtan beridir <laughs> onlar koyunlardan ayrılmış gelmişlerdir. Şu köpekler gene birleşip geliyor bu tarafa doğru. Baba vallahi çocuklar beni görmüyor. Köpekler Beraz'a geliyor, onlar da geliyorlar. Yalnız gerçekten hava çok kötü. Mesela bu köpekler dört beş tane ya. Pepe Beraz gitti vallahi. Ah, ah şimdi olmadı işte. Bak bak bak. Çocuklar yapmayın. Ama bak yeni beni gördü, durdular. Vay sizi deliler vay. Pey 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 köpekler çok Beraz, Beraz gitti yemin ederim. Bak bak bak. Yapmayın çocuklar, yapmayın onu. Gel Beraz gel. Beraz gel, Beraz gel. Bak bak bak. Gel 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 Beraz gel, Beraz gel. Hey beş altı köpek birleşti. Vallahi Beraz gidiyor pi. Beraz gidiyor, Beraz'ı tutacaklar. Beraz gel, Beraz gel. Çocuklar karışmayın. Gel gel gel. Dur ben gideyim. Beraz'ı getireyim. Şimdi dört beş köpektir birleşir. Gel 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 gel. Gel Periz gel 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 gel. Bunlar mesela dört beş köpek ya. Kurt bunları götüremez çünkü birlik oluyorlar. Periz. Periz ne yapmaya çalışıyorsun? Tek başına nereye gitmeye çalışıyorsun? Bak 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 bak. Bak küçüğü var ya, küçük dibime kadar geliyor. Karışmayın çocuklar, karışmayın. Şimdi bu iki tane büyük var. Beraz gider bu sefer. Onların arasına girmeye çalışır. Gel gel. Gel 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 gel. O iki yukarıdaki tehlikeli. Bak ben diyorum ya, bunlar pirana gibi bak.
Tamam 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 tamam. Ama Beraz diyor ne havlıyorsunuz siz? Yani nedir siz? Hey bak küçüğü görüyor musun? Tamam tamam gel gel gel. Vazgeç vazgeç. Tamam tamam gel Berat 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 tamam tamam tamam. Tamam. Sizi piranalar sizi. Tamam. Tamam gel gel gel. Bir şey olduğunda nasıl hemen birleşiyorlar. Gel Periz gel. Gel gidelim gel. O şu piranalara bak ya. Yalnız var ya bizim köpekler. İşte ben bazen bırakıyorum ya. Yani bu taraflara doğru gelirlerse vallahi bu üç dört beş köpek yani bizim köpekler rahat boğar yani. Çünkü çok fazla birbirlerini tutuyorlar. Birbirlerini iyi, çok iyi tutuyorlar. Hele o iki küçük var ya. Direkt ayağa. E Beraz mesela hiç şey yok. Beraz mesela nasıl diyeyim yani kaçmıyor, geri gelmiyor. Orada o beş tanesi Beraz'a girişirlerse o bu sefer kendi kendi kendilerine kavga ettiler. Beraz gel, Beraz gel, Beraz gel, gel. Gel gidelim gel. Gel Periz gel. Piranalar sizi. İşte bu, bunlar basa böyle birbirlerini tutuyorlar, cesurlar ya. Bunların arkadaşını kurtlar götürdü. İşte bunlar çok bakın ta nereye kadar kurtları kovalamışlar. Hani büyük ihtimalle kurt bunları tuzağa çekmiş. Yani kurtlar bu köpekleri çabuk çabuk götüremez. Demek ki yani kurtlar sayıca üstünlermiş yani. dört beş kurt bunları tuzağa düşürmüş. Yani yoksa başka türlü. Hani bunlardan bir köpek almak imkansız yani. Ha görüyorsunuz Beraz birine doğru gidince nasıl hemen bir araya geliyorlar. Birleşiyorlar. Gel Periz gel.
İşte o dediğim dördü. O dört köpek Ferhat'ın köpeklerini boğmuş. Hele o çengelli uzakta duran o en fenaları. O niye uzakta duruyor biliyor musunuz? O Karabaş'la Beraz bir ara biz çimene giderken o en önde geliyordu. Direkt Karabaş Beraz'a geldi. Karabaş Beraz bunu bir tuttular. O, o, zam, o zamandan beri Beraz'dan çekiniyor. Yani çekinmese var ya o dördü. Yani bana rağmen yine Beraz'ı çok fena tutarlar. Gel Periz gel gidelim gel. Ya bakın <laughs> yani gerçekten olaylar bazen öyle bir şekilde gelişiyor ki farkında değilsiniz. Yani biz nereye gittik? Şimdi yani kurtların saldırdığı kuyruksuzun <laughs> yanına gidecektik. Oradan oraya ama iyi ki oraya gittik. Şimdi Ferhat o keçilerden bir haberdi. Yani haberi yoktu o keçilerden. Yani kurt bir denk gelse önüne katar, şu çayırlara götürür. Vallahi kimsenin ruhu duymadan hepsini öldürür yani. İyi biraz olsun sis açıldı yani. Bir nebze de olsa. O çocukları uyardım, dedim bak ben geliyorum buralara. Onlar da biliyor ya. Hani biliyorlar. Köpekleri bırakıyorum oraya buraya geliyorum. Orada benim yanıma gelmeye çalışıyorlar. Dedim ben geliyorum burada video çekiyorum. Arada bir geliyorsunuz. Gelin ama köpekleri kişletmeyin. Bizim köpekler hani ben orada yokken yapmayın. Çünkü kaçmıyor bizim köpekler. E onlar da bir kişletirse dört beş köpek, yani hangi köpeği tutarlarsa da boğarlar. Onlar da diyor yok Yunus abi biz senin köpekleri görünce senin geldiğini biliyoruz. Gel gel. Teş.
Tubrus. Keşke Beraz'ı tutsaydım ya. Teş. Teş ne yapıyorsun Teş? Yani burada ben bazen geceleri zalım veya gölgeyi bırakıyorum ya, bu çok iyi. Hani ateşin yanında bir şey olunca direkt ateşin yanına koşuyorlar. Küçük Beraz'ın yanına bir şey olunca oraya koşuyor. Yani iyi bu yönden. Zaten kaç gün sonra da zehri de getirip buraya bağlayacağız. Yani iki köpeğe çabuk çabuk yaklaşamazlar. Bir de ben bir tane köpek daha bırakıyorum. Üç köpek oluyorlar. Periz de periz. Gel pis. Seni tutalım. Gel artık. Yavaş yavaş evimize gidelim Periz. Vallahi ben yoruldum. Sen de yoruldun. Tabii bu Beraz için yani mükemmel bir gezi oldu. Çünkü biliyorsunuz o içeride bizim köpeklere karışmak istemiyor, karışmıyor. Dışarıya gidince zaten yani videoda görüldüğü gibi bu, bu durmuyor yani. dört beş köpekler bu hala durmuyor. Periz Efendi. Beraz her zaman diyorum, Beraz içeride yani çok mülayim bir köpek. Çok sessiz. Hiçbirine karışmak istemiyor. Ama dışarıda yani bunun tam tersi, yani ben bu kadar hani içeride dışarıda farklı karakterde köpek görmedim yani. Gerçekten görmedim. Ya bu çok iyi mesela, bazı köpekler vardır. Hani nasıl biliyor musunuz mesela? İçeride hani köpekleri tanıyor ya. Böyle nasıl hani aile içinde kardeşler bile olur. Yani küçük kardeş büyük kardeşle kavga eder, şey yapar, korkmaz. Kardeşidir, alışmış, korkmaz yani. Bazı köpekler de öyledir. Yani evde hiçbir köpekten korkmaz. Sürekli sıkıntı çıkarır. Dışarıya çıkarttığın zaman kuzu gibi olur. Dışarıdaki yabancı köpeklere karşı korkak olur. Bu normal bir şey. Beraz'ınki anormal. Evdeki köpeklere yani hiç ses etmiyor. Onlar onun canını sıkmadan. Ama dışarıdaki köpeklere canavar. Yani gerçekten Beraz'ın inanılmaz bir karakteri var yani. Mükemmel bir karakteri var.
De sus, de sus, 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 sus. Zalim gibi manyaklar da. Ne var zalim? Bak bak. Durun biraz baba, bez, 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 bez. Gel gel gel, ben seni bağlayayım. Bugünlük senin gezin de yeter. Senin enerjin de yeter. Senin keyfin de yeter. Değil mi Peris? Seni manyak seni. Ya şimdi keyfi yerine geldi ya. Gitti ya, dışarıda dolaştı. Bir de olay çıkardı. Şimdi Periz Bey'in keyfine diyecek yoktur. Zehir ne var? Zehir niye bu kadar havlıyorsun acaba? Ya neden? Ya kim var mesela? Beraz'dır bu yani. Bu iki manyağa bakın hele siz. Hey, şunlara bak, şunlara bak. Çok kilolular ya. Ben bir iki gündür biraz az veriyorum ya. Korkuyorum değil mi? Ayaklarına bir şey olacak ya. Veterinerle görüştüm. Hani diyor zaten köpekler, yavrular çok çok fazla kilolu. Kalıplılar, bir de göğüsleri çok geniş. Yani ağırlar, çok fazla verme. En azından biraz daha böyle bir toparlansınlar ondan sonra. <sighs> Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.